2005 model Peugeot 307 arkadaşlar. 1.6 motor, 162.000 TL etiket fiyatıyla paylaşılmış, 191.000 kilometrede. Şöyle ben paylaşayım aracı sizlerle. Otomatik vites bir araç. Şöyle paylaşayım. Otomatik vites, benzin, LPG, klima, sunroof, full artı full diye not düşürmüş aracın bilgilerine. Şöyle de iç kısmından sizler için bir görüntü alalım arkadaşlar. Deri koltuklar mevcut araçta. Arka kısmı da bu şekilde. Araçta kaput ve sağ ön kapının değiştiğini satıcı abimiz söyledi. Aracın arka tarafında oturuyor. Buna bağlı olarak da 3000 lira civarı bir hasar kaydı olduğunu söylüyor. Telefon bilgisini de şöyle sizlerle üst kısımdan paylaşayım. 2010 model Hyundai Era arkadaşlar, 211.000 kilometrede 155.000 TL etiket fiyatıyla araç paylaşılmış. Şöyle ben aracı sizlere tanıtayım. Telefon bilgilerini de şöyle paylaşayım aracın. 155.000 TL, 211.000 kilometrede. Abi değişeni, boyası, hasar kaydı nedir aracın?
Ağır hasar kaydı var.
Ağır hasar kaydı var aracın. Değişen var mı bununla alakalı?
Sadece kaput bir alt travers sigorta.
Anladım abicim. Şöyle paylaşayım. İç kısmından da küçük bir görüntü sizler için paylaşayım. Evet, iç kısmı da aracın bu şekilde. Abimiz aracın ağır hasar kayıtlı olduğunu söylüyor arkadaşlar. 2012 model Doblo, 166.000 kilometrede 177.500 TL etiket fiyatıyla araç paylaşılmış. Şöyle kapıları açık. Arka koltuktan arka bagaj kapağını da sizlerle açık olduğu için bu taraftan doğru şöyle paylaşayım. Şu şekilde ön kısmını da paylaşayım sizlerle. Etiket bilgilerine geçelim hep birlikte. 2012 model 166.000 kilometrede 177.500 TL etiket fiyatıyla paylaşılmış, çift airbag, elektrikli ayna, klima diye. Telefon bilgisi de yan tarafta bu şekilde aracın paylaşılmış.
2011 model Doblo arkadaşlar. 1.3 Multijet 138.000 kilometrede 187.900 TL etiket fiyatıyla araç paylaşılmış. Evet, aracın iç kısmından da şöyle bir görüntü sizlerle paylaşayım. İç kısmı bu şekilde. Arka koltuk kısımları da aracın bu şekilde. Telefon bilgilerini paylaşayım ben sizlerle. Şuradan telefon bilgisi de ekspertiz bilgisini de abimiz bu şekilde aracında paylaşmış. Renault 9 Spring 96 model. LPG'li, motor durumu çok iyi. 48.750 TL etiket fiyatıyla araç paylaşılmış. Şöyle ben sizlerle aracı paylaşayım. Etiket bilgileri bu şekilde. Telefon bilgisi de bu şekilde arkadaşlar. İç kısmından da bir görüntü alalım sizler için. Bu şekilde. 2016 model Citroen C Elise arkadaşlar. Araç çalışır durumda şu anda. Büyük ihtimalle kliması kullanıldığı için çalıştırmış abimiz. Şöyle paylaşayım. 195.000 TL fiyat, 154.000 kilometrede araç. Ekspertiz bilgilerini abimiz şöyle paylaşmış. Ben sizlerle ekspertiz bilgilerini de paylaşayım. Aracın içinden de küçük bir görüntü alalım. Şöyle sizler için. Arka kısmında da iletişim bilgileri mevcut. Mitsubishi L300 arkadaşlar. Şöyle ben aracı paylaşayım. Abilerimiz de içinde oturuyorlar. Şu şekilde. Etiket bilgilerini ilk önce sizlerle paylaşayım. Mitsubishi L300 10+1 minibüs 96 model dizel 5 ileri, motor yeni yapılmış, 73.900 TL etiket fiyatıyla paylaşılmış. Muayene 2 senede bir diyor. Orijinal koltuklu, camlı, hidrolik direksiyonlu. İçinde de abimiz değişiklikler yapmış. Şöyle ben sizlerle paylaşayım.
Evet. Aracı şöyle. Abilerimiz burada zaten bir masası var. Şöyle rahat olarak. Tam yolcu olarak. Oturuyorlar işlerinde böyle.
Burada da ayrıyeten bir koltuğumuz var.
10+1.
Evet.
Evet. Yani şeye göre, orta halli bir şeye göre gerçekten normal. Güzel kullanılabilir. Uzun yolda rahatlıkla dizel bir araç. Abi motoru sıfır yapılalı ne kadar oldu? Sıfır yaptı yazmışsınız motoruna.
Motor yapıldıktan sonra 5000 kilometre yol geldi kardeşim. Hiçbir sorun yok.
5000 kilo. Ne kadardır sende abi araç?
Araç aşağı yukarı bir yıldır bizde.
Aşağı yukarı bir yıldır.
Zevkle kullanıyoruz kardeşim. Zevkle ailece kullanıyoruz. Geniş aile arabası.
Ya aile şuraya da masa yaptırmışsın kendine.
Tabii ki, tabii ki. Burada var masamız.
Katlanabiliyor değil mi orası?
Tabii. Burada var masamız, burada var masamız. Orada zaten yok, o sabit.
Bu katlanabiliyor mu peki? Yok, sabit bu. Bu sabit.
Arkada erzak şeyimiz var, dolabımız var. Sandığımız var.
Ha, gördüm orada arkadaşın durduğu yerde.
İçi komple yapılı.
Evet, tavan kısmı da şöyle, ben size tavan kısmını da göstereyim.
Evet. Renginden dolayı yazın kesinlikle sıcak içeriye vermez.
Ha, beyaz renkte, evet doğru söylüyorsun abi.
Verse bile gerçi kliması buzdolabı gibi.
Klima da mevcut, o da güzel.
Tabii ki, tabii ki.
Koldan direksiyonlu öyle mi?
Evet, önemli olan o zaten. Bu arabayı kullanırken F-16 uçak kullanıyor sanıyor adam.
Şimdi bu otomatik mi oluyor?
Yok, manuel.
Manuel ama koldan direksiyon.
Evet.
Evet, güzelmiş. Şöyle şuradan doğru da bir çekimini yapalım sizlerle. Abilerimiz bilgilerini iletti. Araç bu şekilde arkadaşlar. İlgilenen olursa. 2007 model Kia Rio 187.000 kilometrede 171.500 TL etiket fiyatıyla paylaşılmış, bel altı boyalı diyor. Tramer 4500 1.5 dizel dijital klima olarak not düşülmüş aracın bilgilerini şöyle paylaşayım. Camları açık aracın, şöyle iç kısımlarından size küçük görüntüler paylaşayım. BMW 320D arkadaşlar, 2008 model. Şöyle kapıları açık aracın. Etiket bilgilerini paylaşacağım sizlerle. Şöyle krem rengi deri koltuklar mevcut. Ön kısmını çekeyim. Şöyle sizlerle otomatik vites. Şöyle de bir görüntü alayım sizler için. Arkadaşlar 2008 model premium ışık paket diyor. 258.000 kilometrede 370.500 TL etiket fiyatıyla araç paylaşılmış. Telefon bilgisi de etiketin üst kısmında bu şekilde paylaşılmış.
2011 model Renault Fluence 147.000 kilometrede 268.000 TL etiket fiyatıyla paylaşılmış. Otomatik full artı full en dolu paketi 110'luk. Şöyle paylaşayım ben aracı sizlerle. Sunrooflu bir araç arkadaşlar. Otomatik vites. Şöyle alayım. Arka kısmından da paylaşayım diyeceğim ama kapısı kilitli. Sana zahmet bir açarsan şöyle paylaşayım. Evet, cam perdeleri de mevcut araçta. Şöyle. Şöyle ön kısmına doğru görüntüsünü alalım aracın. Bir de etiket bilgilerini alalım. Etiket bilgileri de aracın bu şekilde. 2013 model Fiat Fiorino 196.000 kilometrede 182.750 TL etiket fiyatıyla paylaşılmış. Nokta hatasız, hasar kaydı yok. Full artı full diye üzerine abimiz not düşmüş. Şöyle ben paylaşayım iç kısmından da sizlerle aracı. Koltuk kılıfı mevcut aracın içinde. Şöyle de ön kısmını sizlerle paylaşayım arkadaşlar. Aracın etrafında şöyle bir dolaştıktan sonra etiket bilgilerini paylaşayım sizlerle. Telefon bilgisi etiketin üzerinde paylaşılmış. Evet, 196 binde 2013 model 182.750 TL etiket fiyatı mevcut aracın üzerinde. Hyundai i20 2016 model 62.000 kilometrede 305.750 TL etiket fiyatıyla paylaşılmış. Ağır hasarlı diyor. Kırmızı kalemle yazılmış etiket bilgisinin üzerine. Şimdi sizlerle paylaşacağım. Evet. Ağır hasarlı, değişen yok. Kaput ucu lokal boya. Evet, 1.4 dizel cam tavan diyor. Şöyle bakalım, kapısı açıksa da burada da bir abimiz yatıyor. Şöyle hiç dokunmayalım. Rahatsız etmeden. Bu taraftan doğru şöyle paylaşalım aracı sizlerle. 2011 model Volkswagen Scirocco 136.000 kilometrede 310.750 TL etiket fiyatıyla araç paylaşılmış. Şöyle ben paylaşayım aracı. 1.4 TSI 160 HP kaput ve çamurluk değişen diye not düşülmüş. Şöyle iç kısmından da sizler için bir görüntü alalım arkadaşlar. Arka tarafından da şöyle bir görüntü alayım sizler için. 1.5 dizel Clio Symbol 2017 model 122.000 kilometrede 149.750 TL etiket fiyatıyla araç paylaşılmış.
Şöyle ben araçlar iç kısımlarında da ufak ufak görüntüler alarak çekime devam ediyorum sizler için. Etiket bilgilerini de paylaşayım. Etiket bilgileri de bu şekilde arkadaşlar. 2017 model. Tramer yok diyor. Yanlarda boya var. Tavan kaput orijinal. 122.000 kilometrede 249.750 TL. 2012 model Passat Comfortline. Şöyle paylaşalım arkadaşlar iç kısmından aracı sizlerle. Şöyle krem rengi döşemeler mevcut araçta. İç kısmından da şöyle aracı sizlerle paylaşayım. Otomatik vites. Evet arkadaşlar, etiket bilgilerine şimdi geleceğim aracın. 2012 model otomatik vites 214.000 kilometrede 377.000 TL etiket fiyatıyla paylaşılmış. Şöyle telefon bilgisini de paylaşayım sizlerle. Bu taraftan da sizler için bir görüntüsünü alalım aracın. 1999 model Renault Europa arkadaşlar. 191.000 kilometrede 107.000 TL etiket fiyatıyla paylaşılmış. Muayeneli askeri makam aracı olarak aracın üst kısmı etiket bilgilerinde not düşülmüş. Araca bakanlar var şu anda. Şöyle paylaşayım aracı ben sizlerle. İç kısmından da bir görüntü alalım. Şöyle üst kısmında güneş yanıkları mevcut aracın.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Aynısı.
Bu şekilde.
Aynı kilometrede. Araba komple boyası. Adamlar daha benim arkadaşlarım 115'e verdi geçen gün.
Evet.
Direkt gitti. İlana koydukları zaman gitti araba.
Etiket bilgileri de bu şekilde arkadaşlar.
Adam komple boyaya verdi arabayı.
1.6 motor, enjeksiyonlu, klimalı.
Abi yok ki piyasada böyle araba. Bu arabanın rahatlığını çoğu arabada alamaz.
2004 model Polo otomatik 1.4 benzin. Şöyle paylaşayım aracı ben sizlerle arkadaşlar. 212.500 TL etiket fiyatıyla paylaşılmış. Kilometre 110.000 etiket bilgilerinde. Etiket bilgilerini de şöyle paylaşayım sizlerle. İç kısmından da bir görüntü alalım. Otomatik vites bir arkadaşlar. Otomatik vites bir araç. Koltuk kılıfları yapılmış araçta, yani üst kısmına geçirme şöyle. Arka tarafta da aynı şekilde.
2004 model Skoda Fabia 170 bin kilometrede 142.500 TL etiket fiyatıyla paylaşılmış. Şöyle iç kısmını paylaşayım sizlerle ben. Etiket bilgileri de bu şekilde. Dizel bir araç. Plakası düşmüş. Cam kısmına koymuşlar. Ha, pardon, plakalık kısmını değiştirmiş sanırım. Şöyle gümüş bir renk şey konulmuş. Ön taraftan da şöyle bir görüntü alalım sizler için. 2019 model Fiat Egea benzinli 1.4 Free Easy paket 300 3400 kaç? 34.700 mü? 34.700 kilometrede 227.500 TL etiket fiyatıyla araç paylaşılmış. Şöyle içinden bir görüntü alalım sizler için. Hatta güneş vuruyor arkadaşlar. Arka tarafından da şöyle ben ön kısmından sizler için şöyle aracı paylaşayım. Etiket bilgilerini paylaşayım şöyle.